Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Evet, iktidar her alanda olduğu gibi deprem anı, deprem öncesi ve deprem sonrasıyla ilgili maalesef yine sınıfta kalmıştır. Deprem bölgesindeki vatandaşların dramına kayıtsız kalan iktidar okulların durumunu da göz önünde bulundurmamakta ve görmezden gelmektedir. Türkiye'de deprem, deprem bölgesi haritasına baktığımız zaman dört bin yüz elli dokuz okul yüksek deprem riski altında bulunan alanlar üzerine inşa edilmiş durumda. Arkadaşlar, bu Türkiye'nin artık ezbere bilinen fay haritası ve bunun üzerinde tam dört bin, şu gördüğünüz zon üzerinde dört bin yüz elli dokuz okul bulunmakta. elli metrelik bir sakınım bandını düşündüğümüz zaman burada ise yüz doksan bir okulun bu sakınım bandı üzerinde doğrudan yer aldığını görüyoruz. Yine illere baktığımızda arkadaşlar, illere göre hasarlı olabilecek binaları da baktığımızda tam otuz sekiz ili kapsayan doğrudan fay zonu üzerinde olan okullar bulunmakta. Peki iktidar bunların iyileştirilmesine dönük ne yapıyor arkadaşlar? Hala toz toprak içerisinde çocuklar konteyner okullarda eğitimlerini sürdürmek durumundalar. Yapılacak okullarda kesinlikle öncelikle fay zonu çalışmaları yapılmalı, fay sakınım bantları muhakkak belirlenmeli ve bu fay sakınım zonu üzerindeki sadece okullar değil arkadaşlar, köprüler, altyapı tesisleri, binalar ve bina türü yapılar derhal yıkılarak buradan taşınmalı ve güvenli alanlara alınmalı. Değerli milletvekilleri, Türkiye'de deprem riski yüksek alanlarda performans analizleri de acilen yapılmak zorunda. Okulların dediğim gibi yanında diğer bütün binaların ve altyapı tesislerinde mutlaka düzenlenmesi gerekiyor. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından öncelik sırası dikkate alınarak bütün okullar gözden geçirilmeli ve muhakkak iyileştirilmelidir. Bakın, bu deprem bölgesinde tek katlı olmasına rağmen hasar görmüş binalar, Jeoloji Mühendisleri Odamız tarafından yapılmış bir çalışmadır. Bakın, fay zonunun direkt üzerine kurulmuş bir okul binası. Arkadaşlar, bunların bir an önce düzeltilmesi gerekiyor. Sayın Milli Eğitim Bakanı lütfen politika yapmaktansa oturup bu okulların bir güvenli, çocuklarımızın güvenli olarak gönderileceği bir hale dönüştürülmesi için çaba sarf etmesi gerekiyor. Bunu niye söylüyorum? on altı Ağustos iki bin yirmi üçte Adana ziyaretinde Sayın Bakan okul yanındaki binalarla ilgili bir gazetecinin sorusuna ne dedi biliyor musunuz? İnşallah yerel yönetimlerinizi merkezi otoriteyle uyumlu kazanacak belediye Belediye ile merkezi otoritenin uyumlu çalışacak belediye başkanı seçerseniz dediler, bu problemlerin de çözümü olacak. Ben buradan Sayın Bakan'ı istifaya davet ediyorum. Sizin göreviniz politika yapmaksa istifa edin, çıkın politika yapın. Ya değilse işiniz olan Milli Eğitim Bakanlığı görevini yerine getirin, okulları öncelikle güvenli hale getirin. On binlerce insanın yaşamını yitirdiği ve güvensiz ortamlarda eğitimin sağlandığı bir yerde E, Milli Eğitim Bakanlığı görevi önce güvenli hale getirmektir. Ayrıca yönetmelik çıkarmanıza rağmen yirmi bin köy okulu da hala açılmamıştır. Hala buna ilişkin bir önlem almadınız. E, İvedilikle çocuklarımızın güvenli okullarda, güvenli ortamlarda okutulması şarttır. Artık biz deprem görüntüleri içinde, deprem enkazı altında yaşayan çocuk görüntüleri görmek istemiyoruz. Bu konuda hükümeti de
Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Konya Milletvekili Sayın Orhan Erdem. Buyurun.
Gazi Meclisimizin çok değerli başkanı, çok değerli milletvekilleri, sizleri ve yüce milletimiz saygıyla selamlarım. Konuşmamın başında İsrail'in Filistinlilere karşı Gazze'de katliam ve soykırım yapmaya devam etmesini dünya ve hepimiz izlemekte, içimiz kan ağlıyor. Özellikle hastane ve okulları hedef alan İsrailli sivilleri ve sivil yerleşim yerlerini hedef alarak bir soykırıma imza atan İsrail'i ve onu şımartan A B D ve Avrupa ülkelerini nefretle kınıyorum. Değerli milletvekilleri, önergeye gelirsek, tabii on bir ilimizi etkileyen bir deprem yaşadık. Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman başta on bir ilimizde üç buçuk milyon öğrencimiz bu deprem sonucu eğitimden etkilendi. Eğitime başlamakta, e, okullarına gidemedi veya alternatiflere gitti. Bu on bir ilimizde on bin dokuz yüz elli altı okulumuz bulunmakta. Yani yüz on yedi bin dersliğimiz vardı. Deprem sonrası bunların dokuz yüz otuz altı okulumuz on bir bin yedi yüz yirmi sekiz dersliğimiz etkilendi. Ya yıkıldı, ya orta ya ağır hasarlı olarak eğitim dışına çıkarıldı. Şu anda çelik ya da prefabrik olarak hızla yapılan iki bin beş yüz yetmiş üç derslik hizmete alınmış durumda. Bunun dışında sağlam okullarda da ikili eğitime geçilerek eğitimi aksatmadan devam edilmeye çalışılıyor. Cumhurbaşkanımızın özel talimatı ve takibiyle de dört bin derslik prefabrik değil, çelik kon-, e, kondisyonlarda yapılacak, e, okullarla birlikte de bunun yaklaşık yüzde yetmişi halledilecek bahar ayına kadar. iki bin yirmi dört yirmi beş eğitim dönemine de bütün okullar yapılmış olarak başlanacağını ifade etmek isterim. Türkiye genelinde de bütün okullarımız incelenmiş ama çok şükür AK Parti iktidarının yirmi yılda Cumhuriyet tarihinde yapılanın üzerine ilave ve sağlam okulları sayesinde bugün bu sıkıntıları en az noktada çekiyoruz. Türkiye'de şu anda iki bin iki yüz doksan iki okulda bu noktada yatırımda yapılmak üzere devam eden işlerimiz var. Deprem sonrası tabii sadece öğrencilerimiz değil, öğretmenlerimizin durumu da incelendi. Bölgede iki yüz on bin öğretmenimiz bulunuyordu ve yeni atananlarla birlikte yapılan incelemelerde on bir bin öğretmenimizin konut ihtiyacı, konaklama ihtiyacı da görüldü. Bunun içinde sekiz bin yedi yüz altmış beş konaklama imkanı sağlanmış oldu ve bunlar devam ediyor. Kısaca, e, hükümetimiz her alanda olduğu gibi bu konuda da hassasiyetle takiplerini yapmakta. Allah'ın izniyle başta deprem bölgesi tüm Türkiye'deki okullarımızın yenilenmesi en kısa zamanda tamamlanacaktır diyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
İYİ Parti grup önerisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmemiştir.